Herkese merhaba, bugün sizlerle Superman Duelist'ten 5. bölümünü çekiyorum gençler. Fark ettiyseniz dilim dönmedi ve sol üstte yani facecam açık. Dur hemen facecam üstte açık. Yine bir ses açık değil mi? Biliyorum abi ya. Ben biliyorum ya. Neyse. Hemen hızlıca başlayalım. Şurama bir şey yapışmış ya. Neyse başladık. Şimdi yıkmaya başlasam mı? Ya! What? Kafa atıyorum. Lan git bunu. What? Kafa ata ata yıkıyorum. Beni siz delirttiniz lan. Adamla fark ettiniz mi? Yarışma yaptık. Kim yenerse diye. Lan gel buraya, kaçma keltoş. Babana koş. Kel laklak. Dur. Şimdi kel laklak. Yo. Bakın izleyin. Dun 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 dun. Bir dakika, uzaklaşalım biraz. Gençler size bir şey tanıtacağım. Şey derken yanlış anlamayın yani ya. Bir oyun tanıtacağım. Oyun derken Minecraft. Allah'ım ya. Bilen bilir. Gençler Minecraft son oyuncu. Böyle benimle 1.8.9'da gelip oynayabilirsiniz. İsmim her şeyim yazıyor. Son oyuncu network yazarak indirebilirsiniz. Bilgisayarda oynayanlar için söylüyorum bakın. Benim ismim (kfdd). Niye öyle bir şey yazdım ben de bilmiyorum. Kafayı yedim herhalde. Eğer oyunda bir noob skin'i görürseniz kesinlikle benim. Çünkü ben noob'ları severim. Ben de noob'um ya, o yüzden. <laughs> Çok komik sanki. Lan adam o şeyiyle yok lan, ona kurtulmamış. Ay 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 Allah. Hadi başlasın fight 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 fight. Fight'tan kaçılmaz. Fight fight bir kere oluştu mu kaçılmaz. En son nerede kalmıştım lan ben salaklığımda? Heh. Gençler o serverda Sky var, Egg var, ondan sonra Bed var, ondan sonra Skyblock, Titanium, Creative. Ne ararsanız var yani. Ben de oynuyorum. Bayağı bir de seviyorum. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Son oyuncu dediğim şey 8 gün, hani okullar 2 hafta tatil oldu ya. 8 gün gençler bedava VIP veriyor. Yani 34 tane TL'ye alınan şeyi 8 günlüğüne bedava veriyor. Girdiğiniz zaman zaten VIP oluyorsunuz. Neyini anlamadınız yani. Oradan da düşecektim, buradan da, çok mantıksız.
Bir dakika gençler. Hemen bakıp geliyorum. Evet gençler. O parti kazandım. Hemen geri geldim. O zaman fight'e devam. Hadi ben okçu, sen silahçı.
He? Banyo yapacağım.
Uhu. Bu kadar. Abi kapıyı kapa. Abi. Bir dakika. Evet gençler, devam ediyoruz. Hemen şuradan başlayalım. Facecam'da kapat. Oh. Adama neler yaptım. Ben bir dakika lan, facecam kapadım bir dakika. Ya bir dakika ya, facecam. Görünüyorum inşallah. Aptallığımda sınır yok. Ya ben niye görünmüyorum ya? Bir terslik var ya bunda. Hı, terslik düzeldi. <laughs> Ben diyorum facecam'im neden böyle? Ya. Hadi ya, fight'tan kaçılmaz. Bunu fight çalabilir. Allah'ın cezası. Aa, kafam. Kafam. Oh. Benim kalkanım var. Senin fıçan var ama benim kalkanım var. Bir düşünsenize o kalkanı tutunup çıkıyormuş. Kalkanımı yere atarım. Oha. Selam dayı. Çertoş babana koş. Bu kadar böyle yapana koş. Yakarım oğlum seni, yakarım lan, yakarım. Oranı da yakarım, buranı da yakarım. Sinir etmeyin lan. Ben yapmadım. Annesi sorursa kardeşim yaptı. Ben değil. Ayıp değil mi, üstüme çatıyorsun, seni bununla döverim ha. Unga bunga çunga yunga unga unga. Bakın izleyin. Tam götüne batıyor. Lan adam kendi götüne kendi mızrağına batırıyor ya. Sinir etti beni bu ya. Yaktığın geminin videoda şarkı söylemenin sırası değil. Aa! Çıldırttınız lan beni. Facecam'da güzel gözüküyor değil mi? Bir dakika. Vola vola yapalım. Oh. Lan ne oluyor sen? Ben bak beni kafayı yedirtme. Hı. Bu video burada sonlansın ya. Bunu bu level'dan sonra sonlandıracağım. Hızlı bitirmek için o level'ı var ya, adama uçacağım uçacağım böyle. Böyle var ya. Hadi.
Ya tı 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 tı. Adama bildiğiniz böyle hareketler şekilde şovlu yapacağım. Öldü, bu kadar. Bir dakikada yaptım. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone olup bir like atarsanız ben de sevinirim. Bu videoya sizlerden 10 like bekliyorum. Niye videonun sonunda bir söyledim? Ben de hiç bilmiyorum. Hatırladım. 10 like atarsanız facecam videolarının devamını getireceğim inşallah. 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 Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.